Sağ ol, sağ ol. Gelinlik damatlık var değil mi Sefer abi?
Ayıp ettin Celal. Gelinlik çiçeği bile var. Taç da var, kolye, bilezik hepsi var.
Yok ya, öyle kolye, bilezik falan hiç gerek yok. Gelinlik giymem ben. Sevmem ben gelinlik. Bir düz bir elbise olursa bana kafi, yeterlidir.
Aa, hiç öyle şey olur mu kızım ya? Bir işi yapacaksan tam yapacaksın. Sen şimdi içeri geç, hazırlan. Ben senin şu kocanı arayayım. Ya nerede kaldı bu ya?
Nerede kaldı acaba? Ah kocam ah.
Ha? Hay Allah.
Kolonya.
Evet.
Ah yetti yetti.
<laughs> Sağ ol.
Yazar olmak istemiyor muydun sen? Senin hayalin yazar olmak değil miydi?
Değilmiş demek ki. Değilmiş. Zor geldi diyorum ya. Benlik değil yani. Onu anladım ben.
Hadi bak saçmalama. Saçmalama, bir şey olmuş. Anlat bana ne oldu? Söyle bana, anlat ne oldu?
Olan şey benim işten ayrılmak istemem. Bu. Niye anlamıyorsunuz ya? Ne bu ısrar? İşi bırakıyorum ve bırakmıyorsunuz. Neden? Ne bu ısrar? Sağ olun Bora Bey her şey için. Hoşça kalın.
Tayfun, çok acil odama gelir misin hemen? Hemen.
Buyurun Bora Bey.
Tayfun, Ada Tözü'nün şirkette olan bütün ilişkili kesilsin. Bizimle hiçbir bağ kalmasın. Sözleşme iptalini de hazırlayın hemen.
Emredersiniz efendim. Hemen hallediyorum.
Eyvallah.
Ay. Alo.
Ada Hanım merhaba. Tayfun ben, insan kaynaklarından. Acil ofise gelmeniz gerekiyor.
Ne oldu? Neden?
İş akdinin iptali için gelip evrakları imzalamanız gerekiyor.
Niye çok mu acilmiş?
Evet, Bora Bey'in talimatı.
Ha, Bora Bey'in talimatı. Oldu. Tamam. Tamam. Ben hemen geliyorum. Tamam. Acilmiş. Niye acil bu kadar? Adama bak bugünü beklemiş resmen. Maşallah Bora Bey. Bora Bey maşallah hiç hız kesmiyoruz. Ne güzel. Ben iyi ki istifa etmişim ya. İyi ki ayrılmışım. Oh kurtuldum. Şimdi o da kurtuldum diye göbek atıyordur. Asıl ben atacağım göbek. Bora Bey asıl ben atacağım göbek. Asıl ben atacağım. Oh be kurtuldum be. Senden de kurtuldum. Yalan söylemekten de kurtuldum. Oh oh. Ölüyorum şu an mutluluktan. Vallahi çok mutluyum. İyi ki ben ayrıldım işte. İyi ki. Ha.
Aa bak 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 bu da güzel. Öyle değil mi Rüzgar? Ha?
Celal amca, beni şirketten çağırdılar da benim acil çıkmam lazım.
Sen git kızım, tamam tamam merak etme. Bizim biraz işimiz var. Fotoğraf falan seç.
Tamam, seçin seçin, kolay gelsin.
Tamam.
Hoşça kalın.
Tamam.
Kızım tacı unuttun, kafanda kalmış. Ada!
Dur dur merak etme ben geri getiririm. Şimdi Rüzgar bak hangisini şey yapsın, çerçevelesin Sefer dayı? Ha?
Celal abicim sen karar vermek istemez misin büyüğümüz olarak? Ne dersin?
Ya sen kendini orada seç, beğen yani. Bak bir tanesi böyle kocaman olacak, tamam mı? Böyle büyük boy.
Alo.
Kızım öldüm meraktan ya. Neden açmıyorsun şu telefonu? Neredesin?
Şirketin önündeyim. İçeri gireceğim şimdi.
Aa, işe geri mi döndün yoksa? Ay kapat kapat geliyorum.
Kız, senin ne işin var burada?
Ya ben de sana onu anlatacaktım. Ali'nin iş teklifini kabul ettim ben. E sen de geri döndün kızım, süper işte ya.
Yok. Yok, benim döndüğüm falan yok. Çıkış işlemleri için çağırdılar. İmza atmam gerekiyormuş. Bora Bey demiş. Gelsin imza atsın demiş.
Ne diyorsun ya? Acelesi neymiş ki?
Aman zaten onlar çağırmasaydı ben gelecektim kendim. İş buldum.
Ne? Ne?
Hı.
Bir dakika bir dakika, ne ara ya? Ay Ada, o kafandaki şeyin bulduğun işte bir ilgisi yok değil mi?
Ah. <laughs> Ezil oldum. <laughs> Yok, yok bunun Celal'le bir ilgisi var. Anlatırım.
E kızım ben geldim şimdi, sen gidiyor musun ya?
Gitmeseydim yalanların altına ezilirdim. Böcük gibi böyle çat diye üstüme basarlar, çıt diye ses gelir üstümde. Ah. Bebeğim benim. Seni şövalye ilan ediyorum. Ay çok yakıştı. Mutlu olmayı çok hak ediyorsun.
Sen de canım kankam benim, gel.
Bakayım sana. Ay çok yakıştı.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.